Mana denizine daldık. Mani bahrine taldık. Vücut sırrını bulduk. İki cihan serteser cümle vücutta bulduk. Bu çizginen gökleri, tahte sera yerleri, 70.000 hicapları cümle vücutta bulduk. Yedi gök, yedi yeri, tağları denizleri, uçmakla tamuyu cümle vücutta bulduk. Geceyle gündüzü, gökte yedi yıldızı, levhte yazılan sözü cümle vücutta bulduk. Musa aktugu, tür uyohsa beytül mamuru, İsrafil çaldık suru cümle vücutta bulduk. Tevrat'la İncil'i, Zebur'la Furkan'ı, bunlardığı beyanı cümle vücutta bulduk. 1 ile 2 3'i, 4 ile 5'ü 6, 7 8 9'u cümle vücutta bulduk. Yunus'un sözleri hak cümle dedigi sattak. Ne gördüysen kamu hak cümle vücutta bulduk. Ben Dil Ruba Saraç. Sizlere Yunus Emre'nin Mana Denizine Daldık şiirinden iki beyti yorumlayacağım. Yorumlayacağımız beyitleri daha iyi anlamak için öncelikle Yunus Emre'nin şiirlerinde genel olarak vurguladığı düşünceden ve şiirlerin yapısından bahsedeceğim. Yunus'un şiirleri tasavvuf ağırlıklıdır. Yaratılanı sevdik, yaratandan ötürü diyerek hoşgörünün önemini vurgulamış ve şiirlerinde de belirtmiştir. Karşılıksız sevmenin adıdır Yunus Emre. Allah için sevmenin adıdır Yunus Emre. Yunusça sevmek, gönülden sevmektir. Yunus Emre'nin din anlayışında sevgi ve aşk vardır. Onun felsefesine göre hiçbir zaman kalp kırmamak, büyüklük taslamamak, gönül almak ve geçimli olmak esastır. Üstad Sezai Karakoç, Yunus'un şiiri de her şairinki gibi iki açıdan birbirine girişik, birbirinden ayrılması güç, ancak iki hakim çizgi halinde takip edilebilir. Kendine mahsus yanıyla çağa mahsus yanı bakımından çağın Yunus Emre'nin şiirine düşen gölgesi, daha doğrusu olağanüstü bir ödevle yüklü bu çağın bütün ağırlığıyla Yunus Emre'nin şiirinin üzerine çöküşü, güçsüz bir şiir olsaydı şüphesiz onu ezecekti. Tersine bu şiir bir savaş pilotu gibi bu çağ içinde çelikleşiyor. Nasıl bir insan gündelik işlerle savaşta ayrı ayrıysa, savaş insanı ayrı bir renge boyuyorsa, olağan çağlarla, yeni misyonlarla yüklü çağların her davranışı ve insanı birbirinden bu denli farklıdır.
Ballar bağlını buldum, kovanım yağma olsun gibi mısralarda da kah zehir, kah bal diye andığı, çağın çağırdığı ödevdir. Zehir, ödevin güçlüğü, balsa ödevin yemişidir, sonuçtur. Çağa ve insanlığa kazandırılan, insanı mutluğa yaklaştıran, insan kulağına mutlağın dayanılmaz sesini, sirenlerin büyülü sesini duyuran, mutlak duygusunda sonsuzlaştıran din çizgisidir. İslam'ı yeni topraklara götürmek, hidayeti yeni insanlara ulaştırmanın karşılık beklemeyen hazzıdır diyerek görüşlerini belirtmiştir. Yunus Emre şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. Ama aruz denemelerine de yer vermiştir. Hece ölçüsüyle yazdığı dörtlüklerin yanı sıra yine heceyle beyitler ve gazeller de yazmıştır. Ama onun en ünlü şiirleri hece ölçüsüyle yazdıklarıdır. Ayrıca Yunus şiirlerinde yaygın olarak Türkçe kullanmıştır. Yunus Emre şiirlerinde kelime ve ibare yöntemlerini sıkça kullanmıştır. Şair bu yolla kıymet verdiği sözün hafızalarda kalmasını sağlar ve bu sözü pekiştirerek amacına ulaşmış olur. Ben sizlere birinci ve üçüncü beyitleri yorumlayacağım. İlk beyitimiz: Mani bahrine talduk, vücut sırrını bulduk, iki cihan serteser cümle vücutta bulduk. Üçüncü beytimiz: Yedi gök, yedi yeri, tağlara denizleri, uçmakla tamuyu cümle vücutta bulduk. Öncelikle şiirimizin başlığı olan mana denizine daldığı konuşalım. Halk şiirlerinin genellikle ilk dizesi şiirin başlığı olarak kabul görür. Bu eserin ilk dizesi mani bahrine taldık olarak geçmektedir. Çalışma içerisinde mana denizine daldık olarak çevrilmiştir. İlk dizede geçen behr kelimesi deniz anlamına gelmektedir ve şiirde Allah'ın kudretinin sonsuzluğunu sembolize etmektedir. Denize dalmak ise doğru bilginin derinliklerine inerek gelişmek veya ermek şeklinde anlam kazanmaktadır. Mana denizine dalmak derken Allah'ın sonsuz bilgi derinliğine indik. Yani dünyalık şeyler değil de mana, yani hakikati bulmak için geldik demek istiyor. Vücut sırrını bulduk derken ise hayrı, doğru yolu bunda yani mana denizine dalmakta bulduk demiştir.
İki cihan serteser cümle vücutta bulduk mısrasında ise serteser baş başa anlamına gelir. İki cihan serteser derken hem dünyada hem ahirette baş başa yan yana olup var olduğumuzu, yaşadığımızı anladık demek istiyor. Yunus Emre kelimelere yüklediği anlam ve çağrışımlarda karşıtlık ve karşılaştırmalardan yararlanmıştır. Her kelime hem kendisi içinde hem de şiiri oluşturan parçalarla anlam zenginliği oluşturur. Yunus Emre tasavvuf ehlidir. Tasavvufun vahdet-i vücut düşüncesi, Allah'tan başka hiçbir hakiki varlık kabul etmeyen, bütün varlıkları mutlak varlığın isimlerinin ve sıfatlarının bir tezahürü, bir tecellisi sayarak hakiki varlığa nazaran onların ezeli ve ebedi yokluğu ifade ettiğini keşf yoluyla ortaya koyan tasavvufi bir görüştür. Allah bütün zamanları ve mekanları kaplayan bir nurdur. Yunus Emre şiirlerinde kullanmış olduğu tezatlıklar vesilesiyle hakikati zıtlık barındıran ama birbirini tamamlayan bir anlam zenginliği olarak ortaya çıkartmıştır. Üçüncü beyitte yer ve gök kelimelerini birbirine zıtlık barındıran ama birbirini tamamlayan anlam zenginliği olarak yorumlayabiliriz. Yer kelimesi insanların üzerinde yaşadığı, bitkilerin yeşerdiği, hayatın var olduğu dünyayı simgelemektedir. Buna zıt olan gök ise insanların ilkel inançlardan bu yana çekinerek baktıkları yıldırım, gök gürültüsü, yıldızlar ve ayı barındırması sebebi ile bir ilahi tecellidir. Yunus'un bu dizisinde yer alan gök sözcüğü ilahi rahmete işaret etmektedir. Bu rahmet gönül gözünden damlar. İnsan bu rahmetle ebediyeti bulur. Ayrıca gönül de gök gibi mücerret genişliğe sahiptir. Bu sebeple gönül ve gökyüzü birbirine benzetilebilir. İlk ve üçüncü beyitte geçen deniz sözcüğü ise sınırsız oluşu ile gönül için bir benzetme unsuru olabilir. Şiirin Tağları denizleri biçimindeki geçen tağ kelimesi mitolojik anlamda hem yer hem de göğe ait olması bakımından önemlidir. Burada tağ kelimesi dağ anlamına gelir. Bunu da şöyle yorumlayabiliriz. Dağların bir ucu yerde, bir ucu gökte ve bu şekilde bir kullanıma sahip olmuş. Sonrasında uçmakla tamuyu biçimindeki dizisinde geçen uçma kelimesi uçma varmak anlayışındaki cennete gitmek ya da cennete varmak anlamına gelmektedir.
Tamu kelimesi ise cennetin zıttı olarak cehennem anlamına gelir. Cehennem de cennet gibi dünyadan geçer. Yunus'a göre bütün alemler insan ırkının vücudunda türemiştir. Cehennem de cennet de insanın vücudundadır. Bu yaratılış hususiyeti vahdet-i vücutta işlenmektedir. Yunus'un şiirinde tekrarlar hem ses boyutu ile hem de mana boyutu ile şiire zenginlik kazandırır. Şairin şiirinde tekrarlanan kelime ve ibareleri rastgele seçmediği ve bir anlam, düşünceyi vurgulamaya çalıştığı görülmektedir. Cümle vücutta bulduk şiirin her kıtasının sonunda tekrar edilmiştir. Bu tarz yinelemeler şiirde asıl anlatılmak istenen vahdet-i vücut kavramını vurgulamak için yapılmıştır. Şiirin bütün incelendiğinde U ve Ü sesinin bulunduğunu görebiliriz. Hu Allah nidasının belirgin olduğu da görülebilir. Bu çağrışım eserin türünün ilahi olduğuna işaret eder. Yine hu nidasını çağrıştıran cümle vücutta bulduk mısrası her dizenin sonunda tekrar edilmiştir. Özetle Yunus Emre Mana Denizine Daldık şiirinde vahdet-i vücut kavramını vurgulamıştır. Tasavvufi aşkın en derin hali olan bu üst düzey merhaleye ulaşmak adına çağrışımlarda bulunmuştur. En temel husus kendini bilmek ve tüm güzelliklerin Allah'ın tecellisi olduğunu bilmektir. Men arefe nefsehu fekat arefe rabbehu, kendini bilen Rabbini bilir hadisinden de bu duyguların geliştiği söylenebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.